Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Kudüs göklerinde kara bulutlar, bulutlar içinde ışık saçarlar. Filistin'de küçük beyaz beyaz yumruklar, anne feryatları gökleri sarsar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Başından büyük öfken, öfken bir elir. Yüreğin kadar sıkı avuçlarında. Süleyman seni seyreder, sana güvenir. Mescid-i Aksa'nın kapılarında. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar.